Bugün sizlere ilkbaharda kullanabileceğiniz 5 adet güzel parfüm tanıtacağım. İlki Fragrance World Vara Silver. Kişnişli, amberli, hafif metalik hissiyatı olan, yayılımı orta derece, kalıcılığı orta derece olan bir parfüm. Fiyatını göz önüne alırsak tam bu aylarda kullanmalık bir parfüm. İkincisi Kenzo Homme Marine. Benim en sevdiğim yaz parfümlerinden biri. Marine, o yılan gidaktan gelen tatlılık, hafif güneş kremi hissiyatlı. Sıktığınız zaman sizi Akdeniz sahillerine götüren bir parfüm. Gerçekten kalıcılığı, yayılımı muazzam. Kalıcılığı tende 10 saatin üstünde gidiyor. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir parfüm. Üçüncü parfümümüz Armani Code parfüm. 4 mevsim kullanabilirsiniz. Bu aylarda da çok güzel gider. Özellikle aldehitler hissiyatı, o temizlik hissiyatı çok yüksek bir parfümdür. Baskın notlarında iris ve bergamottur. Gerçekten kaliteli bir parfüm. Ve bence bu ayların vazgeçilmezi Sospiro'dan Vibrato. Yani bu parfümü anlatmaya gerek yok. Pudramsı, narenciyeli. Bu parfümü beğenmeyecek insan dünya üzerinde gerçekten çok az. Muazzam bir parfüm. Ve benim yeni tanıştığım ve aşık olduğum parfümlerden biri Nishane Desiro. Designer bir DNA'ya sahip ama koku kalitesi gerçekten muazzam. İçinde yok yok, mandalina, anason, nane, deniz notası, yani bir yaz için aradığınız her şey var. Bir tane de bonus eklemek istiyorum. Tom Ford Oud Mineral. Yani bu parfüm kesinlikle kuralışa uygun değil. Notalarından şöyle bahsedeyim. Tuz, ud ve deniz. Bazı insanlar bunu çöp suyu kokusuna da benzetebiliyor. Ama bence muazzam bir parfüm.